Kocaeli'nin Kartepe ilçesinden geçen ve İzmit Körfezi'ne dökülen Kule Deresi'ne zaman zaman bazı sanayi kuruluşları tarafından bırakılan kimyasallar nedeniyle beyaz bir şekilde köpürüyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Çevre İl Müdürlüğü ekipleri bununla ilgili çalışma başlattı.
Bu dere e, Kartepe Dumlupınar Mahallesi'nde Kule Deresi. E, derenin e, Sarımeşe, e, Köseköy Sanayisi ve Uzunbey tarafından gelerek mahallemizin içerisinden, ortasından geçerek e, denize akıyor. E, bu dere haftada bir fabrikalar tarafından pislikler salınarak e, çok perişan, kötü, köpük içinde denizlerimize gidiyor. Bu konuda biz mahalle muhtarı İbrahim Kır olarak ve mahalle sakinleri e, muzdarip ve perişan, şikayetçi. E, biz devlet e, kamu kurumlarından taleplerde bulunduk, isteklerde bulunduk. Çözüm odaklı e, çare içerisinde bekliyoruz. Ye, nereden olduğu belli değil. Fabrikalardan salınıyor ama hangi fabrikadan salınıyor, nereden salınıyor? Arayış içerisinde ekipler, yetkili kurumlar e, peşinde. Hangi fabrika salıyor, onları takip ediliyor. Biz de, bizler de takipçisiyiz. Devam ediyoruz bu şekilde, şikayetlerde devam edeceğiz bulunana kadar. Bunlar şimdi çocuklar çocuklar burada e, zaman geliyor oyun oynuyor. Suyun içerisine giriyor. Hayvanlar e, suluyor, su içiyor. Yani insanlar zaman e, eskiden burada ben otuz yılı geçkin bu mahalledeyim. Eskiden çocuklar yüzme yüzüyordu. Balık tutuluyordu. Ben çok iyi biliyorum balık tuttuğumuzu. Ama şimdi balık tutmayı değil, insan yaya yürüyerek girse içine zehirlenir, ölür. Pis koku, aşırı köpük. Yani bu konuda gerçekten mahalle halkı çok şikayetçi, muzdarip. Yani yardım istiyoruz, çare istiyoruz, çözüm istiyoruz, çözüm odaklı. Kartepe Dumlupınar Mahallesi'nde bulunan derenin pis, çok kötü bir şekilde aktığını sizlere videoyla ispat ederek, çekerek yayınlıyorum. Bu konuda yetkililerden yardım talep ediyoruz. Haftada bir bu şekilde mahallemizde bulunan derenin içinden pis su, böyle atık su, ne olduğu belli olmayan şekilde dereye salıyorlar. Ve bu konuda yetkililerden yardım istiyoruz, denetim istiyoruz, gerekenin yapılmasını istiyoruz. Mahalle halkı olarak ve muhtarlık olarak bu konularda çok muzdaribiz ve şikayetçiyiz. Gerekenlerin yapılmasını talep ediyoruz.
Yıllarca bu böyle gidiyor ve yıllarca bu dereye pis su, kirli su ve deterjanlı atık, gereken atık suları salmaktadırlar. Bu konuda gereken önlemlerin alınmasını istiyoruz. Denizlerimiz pisleniyor. Denizlerimiz ve şu anda çok kötü olduğunu ifade ediliyor ve görüyoruz.